İngiltere'de uygulanan ulusal düzeyde sokağa çıkma kısıtlaması 2 Aralık'ta sona eriyor. O tarihten sonra bölgesel tedbirlere geçilecek. Ülke orta, yüksek ve çok yüksek olmak üzere 3 risk grubuna ayrıldı. Önlemler iç ve dış mekanlarda hane halkı ve dışından kaç kişinin bir araya gelebileceği bakımından farklılaşıyor. İtalya'da risk düzeylerine göre kırmızı, turuncu ve sarı bölgelere ayrılmış durumda. Alınan tedbirler de bölgeler arasında farklılık gösteriyor. Ülke genelinde 22 ile 05 saatleri arasında sokağa çıkmak yasak, maske takmak zorunlu. Almanya'da 2 Kasım'da alınan tedbirler 20 Aralık'a kadar geçerli olacak. Restoranlar sadece paket servis yapabiliyor. Tiyatro, opera ve konser salonları kapalı. Sosyal toplantılar en fazla 2 farklı haneden 5 kişiyle sınırlı. Okullar ve kreşler açık, üniversitelerse uzaktan eğitim veriyor. İspanya'da ilan edilen olağanüstü hal Mayıs 2021'e kadar yürürlükte. Ülke genelinde gece sokağa çıkma yasağı uygulanıyor. Fransızlar sadece işe gitmek için ve zorunlu hallerde dışarı çıkabiliyor. Okullar ve kreşler açık. Bar ve restoranlar kapalı. Ancak kısıtlamaların 15 Aralık'ta gevşetilmesi planlanıyor. Belçika'da gece sokağa çıkma yasağı uygulanıyor. Market ve eczane dışındaki iş yerleri kapalı. Restoran ve kafeler sadece paket servisi yapabiliyor. Riskli yerlere seyahat edenler dönüşte test sonuçları negatif çıksa dahi en az bir hafta karantinada kalmak zorunda. Yunanistan'da 7 Aralık'a kadar karantinada. Ülkede gece sokağa çıkma yasağı uygulanıyor.